Öztürk İnşaat uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Her insanın sahip olduğu doğal iyileşme ve yenilenme yeteneğinden faydalanan tedavi yaklaşımlarını ifade eden rejeneratif tıp, hem genel sağlık hem de medikal estetik alanında birçok soruna çözüm sunuyor. Peki rejeneratif tıp alanında yenilikçi bir yöntem olarak karşımıza çıkan eksozom nedir ve kullanım alanları nelerdir?
Egzozom tedavisi son yıllarda bizim rejeneratif tıp dediğimiz, yani yenileyici tıp uygulamalarının en popüler uygulaması aslında. Basitçe egzozomlar aslında hücreler arası iletişimi sağlayan malzemeler, maddeler. Bunu tabii pek çok alanda yapıyorlar. Örneğin cildin yaşlanmasıyla ortaya çıkan fibroblastları uyarıyorlar. Ya da saç dökülmesinde saçların kök hücrelerindeki o hücresel elemanları uyarıyorlar. Ya da leke hücreleri, ki zamanla leke hücrelerinde bozulmalar oluyor ve cildimizde çok fazla leke oluyor. İşte bu leke hücrelerinin de fonksiyonlarını düzenleyerek tedavide bize yardımcı oluyorlar.
Medikal estetikte kullanılan eksozom uygulamaları kişinin ihtiyacına yönelik içeriklerle desteklenerek veya farklı uygulamalarla kombine edilerek kullanıldığında daha etkili olabiliyor.
Altın egzozom, tabii egzozom tedavilerinde bir önemli çığır açtı. Neden? Çünkü altın egzozomun içeriğinde sadece egzozomlar yok, aynı zamanda hedefe yönelik ek maddeler de var. Örneğin cilt yaşlanmasında anti-aging uygulamalarda altın egzozomun içerisinde çok yoğun hyaluronik asit ve amino asit peptitler bulunmakta. Yine eğer leke için bir egzozom uygulaması yapacaksak altın egzozomun içerisinde leke için olan formülasyonlarında traneksamik asit gibi, glutatyon gibi leke için etkili olan moleküller bulunmakta. Ve yine saç için olan altın egzozomun içerisinde de yine saç dökülmelerinde bizim özellikle kullandığımız biyotin gibi pek çok mineral ve vitaminler bulunmakta. Bu aslında altın egzozomu kullandığımız diğer egzozomlardan ayıran en önemli özellik. Altın egzozomu tek başına uyguladığımız gibi başka uygulamalarla, özellikle lazer ve radyofrekans uygulamalarıyla kombine olarak da yapıyoruz. Tek başına yaptığımız zaman 2 ya da 3 hafta aralıklarla 2 ya da 3 seans şeklinde uyguluyoruz. Bu uygulamadan sonra da yaklaşık 3-4 hafta sonra hemen sonucu görmeye başlıyoruz.
Öztürk İnşaat uzman bakışını sundu.